Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yanınızda yepyeni bir şey yapacağım. Minecraftskins.com Minecraft orijinal skin sitesidir. Oraya nasıl şey atılır, skin atılır onu göstereceğim. Herkes premium skinini atıyor. Biz premium atacağız. Nasıl olacak? Hemencik anlatayım size. İlk önce geliyorsunuz buraya, kaydolmanız gerekli. Niye kaydoluyorsunuz derseniz İşte kaydolmuyor burada sorumu.
Efendim.
Sonra burada upload var. Oraya tıklıyorsunuz.
Ha.
Burada bakın benim iki tane skinim vardı.
Diyor ki bir yardımcı olun, o gün gecesi gündüzü mahvoldu çocuğun, Hüsna'yla evlendirin diyor.
Video tekrar yazalım. Böyle buraya sallıyorum ben. Hep sallamışımdır. Buraya da geliyoruz. Browse diyoruz. Sonra buradan da skinimizi seçiyoruz.
Uğur Aslan'la da konuştum.
Steve.
Siz buradan çocuğa sahip çıkmayın.
Bakın benim skinim bu.
Bak telefonla Mustafa'ya sahip çıkıyor.
Bunu paylaştım zaten. Ama bu video bitimini sileceğim. Çünkü bir tane daha var. O bir tanenin linkini de açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu arada diğer videomda Berk'in linkini koyamamıştım. Niye dersiniz? Çok işim vardı, aceleyle yaptım. Onu da en kısa zamanda koyacağım ya da siz diğer videolardan bulabilirsiniz.
Öznur.
Upload diyorsunuz buraya.
Sağ ol yavrum, nasılsın?
Bakın ne diyor? Upload is successful diyor. Yani yüklendi. Sonra kendi skininizi burada aratıyorsunuz. Eğer kendi şeyinize gitmek isterseniz o skin'e tıklıyorsunuz, aratıp ama aratıyorsunuz, tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz.
Öznur dedi, yanlışlıkla ağzımdan kaçtı Mustafa'nın. Hüsna diyecekti, Öznur dedi ya.
Bu benim noob skin'i, ilk bunu yapmıştım. Çok zor olmuştu ama bu. Diğeri daha kolay oldu. Burada da upload by Samet 34 3 yazıyor. Yani 3.43 yazıyor. Bakın şu skin'i atacağım size. Bunu da sileyim abi ben.
Ne dedin, ne yazdın?
Çünkü iki tane aynı. Şimdi ben bu skin'i editlemek istiyorum tekrardan. Edit diyorsunuz. Bakın burada edit yazıyor. Tıklıyorsunuz. Ama buradan sadece isimlerini falan editleyebiliyorsunuz. Benim bildiğim kadarıyla. Kendisini editleyemiyorsunuz. Çünkü internette verilmiş. Eğer yeni bu skin'i düzenlemek istiyorsanız Nova skin yazıyorsunuz. Buradan düzenleyebilirsiniz ama 2 dakika bekleyin, anlatayım.
Ve arkadaşlar, bu videoya çok like gelirse böyle öğretim serilerini yapmayı düşünüyorum. Lütfen like atın, 2 saniyenizi ayırın yani. Daha çok video gelsin yani. Benim de işime geliyor işte, okula gitmiyorum bu hafta.
Ayten mesaj atmayacak mısın artık Öznur'a? Çünkü ailesi istemiyor.
Haftaya inşallah gideceğim, videolar aksayabilir. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim ve yorum atarsanız da sevinirim. Ve bakın burada böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Benimki dondu, 2 dakika bekleyin. Burada open diyeceksiniz ama 2 dakika <laughs> bekleyin ya.
Yani
Bir dakika dur dur ya, dondu. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Aa, zaten geldim.
Peki Öznur'cum.
Eğer bu böyle kendi skininiz gelmiyorsa burada open diyorsunuz.
Peki Öznur'cum. Öpüyoruz tatlım seni. Hüsna bir şey söyleyecek Öznur, dur.
Hadi ya.
Öznur'a söyleteceğim de.
Open'dan da kendi skininizi seçip enter'lıyorsunuz ve o buraya geliyor.
Ya ben artık Mustafa ile adımın yan yana geçmesini istemiyorum. Çünkü gerçekten hani çok bunaldım.
Bakın seçtiğimiz skin buraya geldi.
Artık istemiyorum.
Hadi bu videonun da buraya geldik.
Ben talibim burada. Ben çalışmak istiyorum kardeşim.
Haydi hoşçakalın.